Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Premier Lig sticker albümümüzü bakacağız. Toplam 95 paket almışız. Bakalım 95 paket sonrası albümümüz nasıl şekillenmiş. Bu albüm serisi biraz az izlendi. Hatta biraz değil, izlenmiyor. Ama en başta dediğim gibi bu albümde izlenmeleri göz önüne almayacağım. Yani çok umursamayacağım. Bunu yine zaten sona doğru yaklaştık. Premier Lig'de bitti. Manchester City şampiyon oldu. Tebrik ederiz. Bu şampiyonluk sonrasındaki hafta çekimi yapıyorum. Birazcık geriden gidiyorum biliyorsunuz. İş güç sebebiyle öncesinde çekimlerimizi yapıyoruz. Euro 24 açılışlarımız da devam edecek. Aslında etmeyecek. Bir tane daha açılışımız olacak. Ondan sonra herhalde devamı gelmez diye düşünüyorum. Önceki videoda Euro 24 için izlenmeye göre belki yaparız diye düşünüyorduk ama düşünmüyorum arkadaşlar. Ya çok pahalı. Yani bir ay sürecek zaten turnuva. İki açılış yeterli. Onlardan da izlenme gelirse iyi işte. Gelmezse de sıkıntı değil. Sonuç olarak gündemi kaçırmayalım. Yeterli bizler için. Evet. O zaman albümümüze başlayabiliriz. Albümün ilk sayfasında iki sticker yeri vardı. Onları tamamladık. Bu arada kamera biraz yukarıda kalıyor. O yüzden sesim nasıl gidiyor hiç bilmiyorum. Umarım iyidir. Burada şampiyonluk kupası Manchester City'nin. Zaten renkler de ona ait. Artık bir gönderme midir nedir? Burada da Premier Lig sezonunda kullanılan topların sticker'ı. <clears throat> Evet. İlk sayfamızda takım formaları mevcut. Şu ana kadar gördüğünüz takımları tamamlamışız. Burada eksiklerimiz mevcut. İşte Fulham'dır, Newcastle'dır, Wolverhampton'dır, Manchester City United mesela önemli, Arsenal. Yani bunları daha bulamadık. Umarım sonraki açılışımızda buluruz. Bu haftaya Euro 24 açılışı yapacağız. Sonrasında da Premier Lig'e geçeceğiz. Oradan da iki tane paket aldım. 15-50 açmayı düşünüyorum. 15-15 açıp iki video sonrasında da yine albümü gösterip bitiririz. Zaten bu izlenmiyor. 130-150 civarı gidiyor geliyor. Bu videoda herhalde bir 150-200 izlenir. Sonra yani çöküş devrine gireceğiz Euro 24 sonrası. Sonrasında da bakalım sürprizlerimiz olur mu olmaz mı ya da size sürpriz gelir mi bilemiyorum. Evet, sıradaki takım Bournemouth. Bournemouth takımı yine yarı yarıya doldurulmuş.
Sonrasında Bournemouth'un önemli istatistiklerinin yer aldığı sayfada da 2 tane sticker'ımız mevcut. 3 tane. <clears throat> Sonrasında Arsenal takımı. Arsenal takımı da yine yarı yarıya diyebileceğimiz şekilde, yarıya yakın diyelim, dolumu mevcut. Arka tarafta da yine 4 tane tamamlamışız. 3 tane boşluk kalmış. Son hafta Everton'la yaptı. Everton'ı yendiler fakat şampiyon olamadılar. İyi bir sezon geçirdiler yine de. Bakalım. Sonrasında Aston Villa takımı. Burada Zaniolo var. Sevmediğim kaleci Martinez de mevcut maalesef. İstatistik sayfasında da yine dörtlemişiz. Gerisi boşta. Sonrasında Brentford takımı sanki zor bir, hani güçlü bir takımmış gibi bize az sayıda sticker vermişler. Evet, 95 paket ya, az da değil arkadaşlar. Hani o yüzden her zaman diyorum. Yani şu sticker albümlerini yapmayın. Yani eğer yaşınız yani 21-20 yaş altıysa boşa çöp para yani arkadaşlar. Gerek yok. Brentford'un istatistik sayfasında da yine burada 3 tane sticker tamamlamışız. Brighton'a geldik. Brighton'da da yine bir yokluk çekmişiz. Yarısı dolmuş. Yani bir 95 daha alsak tamamını tamamlayamazsınız arkadaşlar. Yani düşünün, 190 tane paket bile alsanız şu albüm dolmayacak. Bu ancak işte beraber arkadaşlarınızla bir şeyler yaparsanız o zaman dolar. Yani tek başınıza bir şey yapmanız zaten saçma. Ama beraber böyle 5-6 arkadaş hani takasa girerek bir şekilde tamamlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Burnley takımındayız. Burnley takımı da bayağı bir fakirlik çekmiş. İstatistikte 4 tane sticker'ı tamamlamışız. Sonrasında Chelsea takımı. Chelsea az sayıda sticker'ımız mevcut. İstatistikte yine 4'ü yakalamışız. Sonrasında Crystal Palace takımı. Crystal Palace'da yine yarısı dolmuş vaziyette. İstatistikte yine 4 tane sticker. Klasiğimiz burada mevcut. Everton takımı. Everton yine bereketli bir dönem geçirmiş diyebiliriz. Bu 95 paket içinde. Evet, Everton yine iyi. Sonrasında Everton'ın özel yerine geldiğimizde istatistikte bir tane boşumuz kalmış. Diğerlerini doldurmuşuz. Evet, Everton stickerlarının çıkma ihtimali demek ki yüksek arkadaşlar. Ve Fulham takımı. Fulham takımında da yine yarı yarıya bir dolum mevcut. İstatistikte bir tane boş bırakmışız. Gayet iyi.
Sonrasında World Class sayfasına geçiyoruz. World Class'ta da bu sayfada 4 tane dolumuz var. 5 tane boşumuz var. İdare eder World Class'a göre. Sonraki sayfada World Class Show yapmış. 2-3 tane boşumuz mevcut. Diğerleri dolmuş. World Class sayfası da bu şekildeydi. Sonrasında Legends tarafına geçtiğimizde Legends'da yine idare eder. Şu Yaya Toure ile Alan Shearer da gelirse güzel olur. Yani buradaki amacım biliyorsunuz, önceki seride izlediyseniz Legends'ları toplayabilmek. Legends sayfası da Next Generation'la beraber böyleydi. Sensational Strike sayfası. Burada bir adet boşumuz var. Sonraki sayfaya geçtiğimizde siz de tabii buralara geçerken yanlara bakarsınız, göz gezdirirsiniz. Sonrasında Liverpool bizi karşılıyor. Yarı yarıya bir dolum mevcut. Liverpool'da bu sene Klopp ayrıldı. Son senesiydi. Üçüncü oldular. İstatistik sayfasında yine iki tane boşluğumuz var. Burası da iyi şekilde dolmuş diyebiliriz. Sonrasında bizleri Luton Town takımı karşılıyor. Luton Town yine iyi bir sezon, iyi bir sticker dönemi. Sezon demeyeyim. İyi bir sticker dönemi geçirmiş. Sonrasında istatistik sayfasında yine yarı yarıya dolum mevcut. Ve Manchester City şampiyon takım, şampiyona yaraşır bir şekilde karşınızda. Yarısı boş. Ama Kevin De Bruyne tabii, Phil Foden. Gerçi bunların hepsi zaten iyi adamlar yani. Grealish, Ederson, Walker, bunlar gelmiş. Burada bir elit Haaland'ımız var. O da güzel olmuş. Kevin De Bruyne, Haaland'ın Magic Moment tarafında bir sticker'ımız gelmiş. Burada bir tane boşumuz var. Güzel, City için güzel. Sonrasında Manchester United takımı geliyor. Altay Bayındır milli gururumuz. Çok fazla şans bulmasa da, <laughs> yani şans bulamasa da yine de orada olmasından memnunum yani ben açıkçası. Türkler gitsin abi, Avrupa'ya gitsinler. Evet, Manchester United takımı yine diğer takımlara nazaran iyi bir dolum yapmış. İstatistik sayfasında da StatStars'da iki tane boşumuz var. Sonrasında Newcastle United bizleri karşılıyor. Newcastle'da da bir boşluk mevcut. İstatistikte de bir boşluk mevcut. İki tane sticker bulmuşuz. Sonrasında Nottingham Forest. Nottingham Forest herhalde doluya yakın tek takımımız olabilir. Bilmiyorum sonrasında ne gelir. Everton'dan daha dolu en azından. Nottingham Forest'da güzel bir şekilde dolmuş. İstatistikte bir boşluk vermiş. Zaten orası dolu olsa istatistik boş oluyor. <clears throat> Sheffield United takımı boşluklar içerisinde. İstatistik sayfası yine iyi. İki tane boşumuz mevcut.
Sonrasında Tottenham. Tottenham bomboş. Richarlison var en azından. Yani iyi adam olarak bir Richarlison'umuz var. İstatistik sayfamız da boş sayılır. Yarı yarıya, yarıya yakınız en azından. Tottenham'da bu şekildeydi. West Ham United gayet iyi denilebilir. West Ham'da bu şekildeydi. İstatistiğe geçtiğimizde de 2 tane boşumuz var. 5 tanesini bulmuşuz. Gayet iyi. Wolverhampton Wanderers. Burada da yine yarı yarıya yarısından azını doldurmuşuz. İstatistik sayfasında da 3 boş, 4 boş, 3 dolu şeklinde. Buraları yavaş geçiyorum ki hani bakarsanız incelerseniz diye. Kenardaki açıklamalar vesaire. Bunun genel detaylarını ilk videoda zaten açıklamıştık. Geriye dönüp de bakabilirsiniz. Burası transfer update. Burası herhalde talep ettiğiniz zaman hani size verilen stickerlar. Yani bunlar çıkmaz U serisinde, update serisinde zaten sticker yok diye biliyorum. Yani şu ana kadar bana hiç çıkmadığına göre bunlar talep üzerine gelen şeyler. Ve sonrasında da son sayfamız. Evet arkadaşlar, Premier Lig serimizde 95 sticker sonrasında, sticker paketi sonrasında durum böyleydi. Premier Lig serisi izlenmiyor ama yine de işte şimdi 15 15 30 paket açacağız. 18 paket geliyor biliyorsunuz aldığım paketlerde. 3 paketi de Shorts videolarına ayırmayı düşünüyorum. Bu şekildeydi albümümüzde. Bunun devamı gelecek. 2 tane 15'lik daha açacağız. Shorts'larla da açtığımızda 18 18 36 albüm daha gelecek. Sonrasında da 36 tane paket gelecek. 36 paket sonrasında da yeniden albümü gösterip finali yapacağız. Şu anda yarı finaldi yani. Bakalım, umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni gördüyseniz kanalımı abone olursanız sevinirim. Like atmayı unutmayın. Topluluk sekmesinden anketlerime de katılım gösterirseniz sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.